Türk futbolunun medarı iftiharı, enlerin ve ilklerin takımı, son 3 sezonun şampiyonu Galatasaray'ımız yeni sezona da kaldığı yerden devam ediyor. Hay ben Galatasaray'a 1, medarına 2, iftiharına 3, enlerine 4, ilklerine 5, son 3 sezona 6, kaldığı yere 7, devam etmesine 8 kere sokayım lan. 9? 9'a niye sokmuyorsun? Devam etsene piç. Niye 8'de bıraktın sokmayı? Devam et. 9, 10 diye devam et seni. 8'de durduran şey ne? Devam et. Bir iki şeye daha sok. He? Bak sinir olduğumu biliyorsunuz. Bilerek yapıyorsunuz he. Ya dur be oğlum, ne alakası var ya? Benim demeye çalıştığım şey o değil. Benim demeye çalıştığım şey Galatasaray değil. Hakemler kaldığı yerden devam ediyor. Hakemler. Ya ben böyle bir rezillik görmedim ya. Ulan bari ligin ilk maçında yapmayın ya. Bir 4-5 hafta geçsin ondan sonra başlayın Galatasaray'ı kollamayı ya. Daha bak ligin ilk maçı ilk 30. saniye Antep'in penaltısını vermiyorlar ya. Şalay adamı çekiyor, Galatasaray'a penaltı veriyorlar ya. Hangi birini düzelteyim amına koyayım lan? Antep'inki penaltı değil. Benim penaltıların hepsi doğru. Vallahi artık cevap vermeye üşeniyorum la, yemin ediyorum. En iyisi dağınık kalsın. Boş ver dağınık kalsın. Sen şey yap canım. Sana sponsor olan o yoğurtlar var ya, he, onlardan biraz götüne sür. Göt yanaklarına çok iyi gelir. Şanlı Trabzonspor'un sezona galibiyetle başlamasına ne diyorsunuz? He? Onuachu nasıl da saldı ama kobrayı. Yalnız Kocaelispor'u tebrik ediyorum. Hakikaten çok iyi takım olmuşlar. Yani son dakika az daha göte geliyorduk. Bak kazandık diye kesinlikle şey yapmamak lazım. Bu takıma acil transfer lazım. Özellikle orta saha transferi. Çok iyi dinamik bir 8 numara ve 10 numara transferi lazım. Ne güzel ya, benim hiç transfere ihtiyacım yok. Çok güzel bir durum ya. Çok şişkin bir kadrom var oğlum benim. Acayip şişkin bir kadrom var. Kadromuz o kadar şişkin ki bir osursak acayip rahatlayacağız. Her bölgede alternatifli adamlarımız var. O kadar çok adam var ki maşallah. Mesela takıma bakıyorsun kanat yok. Yedeklere bakıyorsun. Aa, yedeklerde de kanat yok. O kadar alternatifli güzel bir kadromuz var. Çok şükür maşallah. Evet. Ulan 4 küsür milyon yorum attım lan Sancho'nun fotoğrafına. 5 milyon yorum attım. Come to Beşiktaş, come to Beşiktaş. Rekor kırdık lan. Alacaksanız alın artık lan şu adamı. Lan oğlum biz yanlış yapıyoruz la. Hakikaten yanlış yapıyoruz la. Yok o bölgeye transfer, yok bu bölgeye transfer. Bizim Galatasaray gibi hakemleri transfer etmemiz lazım oğlum. Hakemleri. Bak reise hakemleri transfer ediyor her sene. Nasıl da kafası rahat. Bak görüyor musun nasıl gülüyor? Reisin yüzünde vatan gülüşü. Evet. Lan maçta formasındaki arma yere düştü la. Arma bile kendini yere atıyor penaltı almak için. Nasıl yeneceğim bu adamı? Bak çocuk seni yoğurda bular cacık yapana kadar sikerim belanı bak. İftira atma. İftira atma lan. Ulan önceden birkaç hafta geçerdi. Ondan sonra başlardı ağlamaya. Şimdi daha topa değer değmez ağlamaya başladı ya. Hemen açıklama paylaşmış, gördünüz mü? Kamuoyuna duyuru. Kamuoyunu da çok sikinde sanki. Kamuoyuna duyuru. Açıklama bahçe ya. Kamuoyuna duyuru bahçe. Ağlak bahçe. Yoğurt bahçe. La sokacağım bunları da hakem muhabbetine ya. Ama sokmam için transfere ihtiyacım var.
Transfer olmadan nereye sokuyorsun? Kanat olmadan ben bunlara nasıl sokacağım? Bana söyler misin ya? Bir tane oyuncu alacaktım, hatırlıyor musun? He? Kyle Walker Peters sağ beke alacaktım. Oyuncu neden gelmemiş biliyor musun? <laughs> Bizdeki Chamberlain Beşiktaş'ı kötülemiş. Ya, piçe bak, Chamberlain'i görüyor musun Beşiktaş? Ulan it bile yediği kaba pislemez la. Bizimkiler de orta sahaya Zinchenko'yu alacaklarmış. Zinchenko'nun sol bek olması dışında transferde problem yok bence. Evet. Bizimkiler oyuncuyu ikna etmeye çalışıyorlar. Orta sahasın sen. Orta sahasın. Siktir et sol beki. Evet. Niko Jankovic diye bir oyuncu alacaklardı. Taraftar hep birlikte bağırmaya başladı. Bu lavuk kim amına koyayım? Hemen transferden vazgeçtiler. Evet, hayaller kavurma, hayatlar tavuk döner. Tam Ali Koç döneminin özeti. Oğlum senin bugün Feyenoord'la maçın yok mu? Bir toparla kendini ya. Kendine gel ya. Ne bu depresif haller? Lütfen. Bakın ben bu sene Avrupa'da yokum ama hepinizi Avrupa'da destekliyorum. Tabii tabii desteklemek lazım. Kesinlikle. Ben de çok destekliyorum. Aşırı destekliyorum sizleri. Evet. Kesin. Bizim aramız bozuk oğlum. Kanımız bozuk değil lan. He tabii şimdi Feyenoord çatır çutur yenerse Fener'i, çok fena çakarsa, arka kapısını gıcırdatırsa hafiften de bir keyifleniriz yani. O da ayrı konu. <laughs> Çatır çuturu göstereceğim ben sana, merak etme. Bu gece Kadıköy cehennem olacak lan. Muhteşem taraftarımızla perişan edeceğiz Feyenoord'u. Çok tehlikeli şeyler yaşatacağım onlara. Analarından emdikleri sütü burunlarından getireceğim lan. Ya ben de bu St. Patrick's'in analarından emdiği sütü burunlarından getireyim diyorum da bence kesin bunlar babalara emzirmiş lan. Ciddi söylüyorum. Mal oğlum la bunlar. Oğlum kendi evlerinde bende 4 tane yediler la. Bunun başka açıklaması olamaz. Kendi evimde de çok rahat koyarım ben bunları. Ben sana söyleyeyim. Sancho'nun fotoğrafına biraz yorum al. Siz de alsanız ala. Ne var la Sancho'nun fotoğrafı? Ama Come to Beşiktaş yazacak. Come to Galatasaray Fener'i yazmayın sıçarım. Evet. Sancho, Come to Beşiktaş. Bak 5 milyonu geçmişiz. Ulan bu kadar yorumdan sonra gelmesin. Harbi spamlatırım la seni. Ah.